Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber merhabalar dedim unuttum neyse. Bugün sizlerle beraber buradaki kurbağalı yeri açmaya çalışacağız. Allah bebeği aldım yanlışlıkla. Bunun için karakterlerimizin böyle kurbağalı olması gerekiyormuş. Ben önceden yaptığım zaman kaybetmeyelim diye. Şimdi eşyaları toplamaya gidiyoruz eşyalarımızı. Hmm. İlk tiyatro yerine gidiyoruz. Tiyatro. Heh, şurada. Şimdi buraya gidiyoruz. Karakterimizi çıkartıyoruz. Allah. Ha, hemen. Burada bir yerlerde hmm, kurbağalı böyle ödül gibi bir şey var. Bu değil. Heh, bu arkadaşlar. Şimdi bunları çıkartıyoruz. Bunu alıyoruz. Şimdi gidiyoruz. Hmm, bakalım. A V M'dekini ben almışım. Beklememişim. Neyse. Karakterimizi şey karakterlerimizi yapmıştık. Bir de Pet Shop'ta vardı. Hemen alalım. İnşallah olur. Olmazsa da artık yapacak bir şey yok. Hmm, heh, şuradaydı Allah. Bunu alacağız. Sen de uyuma kız. <laughs> Şimdi buradaki kedi evini alacağız. Kurbağalı gördüğünüz gibi. Allah. Hı. İnşallah alır. Şey, bu üst var. Allah nereye gitti? Şu, bu kızın üstünde bir e, böyle yeşil ceket var. O lazım olacak ama şu anda kıyafetim yok elimde. Bilmem. Bakalım başka birinin elinde kıyafet. Aa bu ne be? Aa, biraz çıkmış. <laughs> Allah. Ay bunlar hep düşürüyor. Neyse. Aa bebeğim buraya. Ay. Arkadaşlar ya çok şey oluyor. Benim aldıklarım için zaten iki parça bir şey aldık, almıştık. Hmm, ara ara. Bir kıyafet lazım. Ya çocuğum sizi. Çocuğum değil mi şimdi? <laughs> Niye hep elinizdekileri düşürüyorsunuz? Allah. Elinizde hiç kıyafet yok mu? Aa bak bakın arkadaşlar bunun üstüne var. O zaman kıyafet olmaması, olmasına gerek yokmuş. Şimdi gidelim. Buraya gideceğiz. Bekleyin. Bunda da var. Gördüğünüz gibi. <laughs> O yüzden bunu alacağız. Karakterimizi, karakterimizi de alalım. Bunu içine, aa, içine koyamadık. Üstüne koyduk. Ama şunu giydirip. Ups. Benim üstüm yok. Heh. Bunu giyiyoruz. Bunu çıkartırız. Bunu hemen buraya koyup gidelim. Ne? Heh.
Bunları tek tek yerleştirsek mi, devam etsek mi? Tek tek bence ilk yerleştirelim diye düşünüyorum. Ama bir tane daha şeyini alalım. Sonra tek tek yerleştiririz. Sonra yaparız. Heh, buradan. Şimdi şurada brokoli. Heh, bunu koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Buraya basıyoruz. Ve kurbağalı tatlımız geldi. Bir tane de bunu alıyoruz. Gel bakalım. Yeme sakın. Buraya koyalım. Koyuldu mu? Koyuldu. Şimdi gidelim. Bunu tek tek yerleştirelim. Hemen. Daha bitmedi herhalde. Burada iki tane A V M'de olacak eşya söylemiştim. <laughs> Bunları yerleştirelim şimdi. Böyle. Heh. Bırakalım. Hı, ilerleyelim. Sonra bekleyin, ben içeride var mı diye bakacağım. Nerede vardı bilmiyorum. Demiyorum. Heh. Geldim. Burada benim kurbağalı, hmm, bunlar değil arkadaşlar, bunlara. Onlara bakmıştık. Burada yok zaten. Hmm, tamam. Başka da yokmuş yok bu şeyde. Yani bu okulda başka yokmuş. Başka vardır ya. Şu anda pek hatırlayamadım. Var mıydı? Aa, kapattım. <laughs> Bilmiyorum orada. Biliyor muydum? Neyse. Ee, vardı ya sanki. Evet, A V M'dekileri ben bir daha bir bakayım. Şurada. Evet, almamışım. Onlar okuldakilermiş. Aa, bu değil. Bunlar. Aynısını olabilir, bilmiyorum. <laughs> Gidelim. Bir dakika, okuluna çok heyecanlanıyorum. İnşallah olur. Arkadaşlar bir aynı olabilir demiştim. Hello. Ama bu, bu yok. Şunlar yoktu. Bunları da şuraya koyalım. İnşallah bunlar yoktur. Eğer onlar varsa bir daha deneriz onlar. Onlarla deneriz bu sefer de. Hemen şunları koyalım. Şöyle dizelim. Hmm. Hemen. Şimdi bakalım eksik var mı? Hmm, hepsi farklı. Tamam. Şimdi promosyon kadını gireceğiz. İnşallah olur. Hemen.
Burada daha hiçbir paket almadık. Heh. İnşallah olur. Deniyorum. Hemen bir dakika. Hemen. Çok heyecanlandım şu anda. Dedim. Oo, bir daha deneyeceğim. Hemen. Bir daha deneyeceğim. Hadi. Of, niye olmuyor? Acaba bir şeyi eksik mi yaptık arkadaşlar? Eksik yaptıysak bana söyleyin lütfen. Bence hiçbirini de eksik yapmadık. Çok da normal yaptım. Ve arkadaşlar yapmışken şunları bir... Heh. Pardon. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir gizem vardı. Ama ben yapmıştım. Onu bir daha yapacağım. Sizin için göstereceğim. Bunları tek tek açıyoruz. Kapatılıyor zaten. Ha, ben yaptığım için daha yapmıyor. Doğru. Ya ben buradaki gizemleri yapmıştım. Bir de şurada bir tane sarı çiçek bulmam lazım arkadaşlar. Onu arıyorum. Lütfen o gizemi çözenler varsa söylesin bana. Arıyorum hala bulamadım. Neyse. Yapamadık. Şey yapmaya çalıştık. Yani kurbağalı yeri açmaya çalıştık. Bir de şu kurbağalar varken deneyelim arkadaşlar. Ümidimi kesmeyeceğim. Bunlarla deneyeceğim bir de arkadaşlar. Çok merak ettim şimdi. Bir de bunlarla deneyeceğim, inşallah olur. Ben alayım. Alayım diyorum ya. Hemen promosyon koduna girelim bir daha, inşallah bu sefer olur. Çok istiyorum bu, bu, bu sefer olmasını, yanlış yazdım. Ah. Hepsi büyük olacak. Uy, F de küçükmüş ya. Hepsini büyük yapmam gerekiyor. Hemen bir daha yazalım. Bir daha deneyeceğim. Of ya. Arkadaşlar yapamadık. Maalesef. Paketlere bakalım. Hmm. Burada düğün paketi. Avatar slots. Baby shower. Böyle close. Böyle bir şey. Birthday up. Çok güzel yani. Bunu çok seviyorum. Neyse. Bu kostüm. Bu da kostüm. Ve bu da kostüm. Ya bu da çok tatlı. Şu köpeklere bakar mısınız? Hepsi de çok tatlılar.
Burada makyaj seti var. Burada bahçe var, garden. Burada teen baby room. Baby odası yani bebek odası. Böyle bir şeymiş. Burada hiç bebek eşyaları yok. Evet. Hani baby odası da burada. Baby. Bebek odası da burada arkadaşlar. Böyle. Çok tatlı. Burada mutfak eşyaları var. Güzel lüks böyle. Bu evimizde. Burada yine böyle tatlı bir bebek odası var. Çok tatlı. Bebek odalarını çok seviyorum. Baksanıza ne kadar tatlı. Çok tatlı ya. Burada böyle hmm, pool, havuz böyle güzel. Havuz dekorasyonları veriyormuş. Kıyafetleri veriyormuş böyle. Havuz veriyormuş bir tane. Güzel animasyonlar. Güzel ya. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Dining room. Yemek odası. Güzel. Yani çok güzel derken şeyleri masadaki böyle şaşalı gözüküyor. Çok güzel bence. Sevdim ben. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Bu, pak bu paketi de ben biz aldık arkadaşlar. Bu paketi aldık. Hmm, böyle dekorasyonlar, böyle eşyalarımız çok güzeller. Hepsi çok güzel arkadaşlar yani ne diyebilirim ki başka? Hepsi çok güzeller. Arkadaşlar evet ben bir tane eksik yaptım. Daha yeni aklıma geldi. Yaşasın. İnşallah bunu koyunca olur. Ups, nerede? Aha, bunu, bunu buldum. Bunu koymayı unuttum. Hemen şimdi deneyeceğim. Deneyeceğiz yani birlikte. İnşallah bu sefer olur. Bir tane eşyayı eksik koymuşum arkadaşlar. Olamaz. Hemen şöyle arkaya koyalım. Sen de yanlarına geç. Şimdi deneyelim bir de promosyon kodunu. Canınızı sıktım birazcık. Çok özür dilerim. Unutmuşum arkadaşlar. Şimdi girelim. İnşallah bu sefer olur. Ah, yine yanlış yazdım. Bu sefer çok istiyorum olmasına. Bak. Ah. Ay taktı. Çok istiyorum. İnşallah olur. İnşallah güncellemeyle gelmez. Yani olur hemen. Evet. Of. O kadar beni heyecanlanıyorsun, heyecanlandırıyorsun sonra redeem. Yerime basıyorum ben. Üf ya. Olmadı arkadaşlar.
Neyse. Bir şey olmaz. Tamam. Şu kapının da şöyle detayını çok seviyorum ya. Çok güzel. Çıksana. Çok tatlı oluyor. Mesela al bunu kucağıma ve bir müşteri olacak. Gel. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Çok tatlı bir şey. Ya şunların kayışına bakabilir misiniz? Bak şimdi. <laughs> Bir de şu kaysın. Uhu, <laughs> çok tatlılar. Arkadaşlar bu arada burayı da böyle, burası böyle şey oluyor. Siz bunları böyle yuvarlak yapıyorsunuz. Size böyle şey veriyorlar. Zürafalı bir böyle bebeğe oturtup kaymak için bir şey veriyorlar. Ben onu yaptığım için. Şimdi vermiyor. Çok güzel ya. Güzel yani. Sevdim ben. Ben şurayı çok merak ediyorum ama. Burayı çok merak ediyorum. Kesin burası da bir güncellemeyle gelecek arkadaşlar. Neyse. Şimdi o zaman baledeki, bale yerindeki gizemi göstersem olur mu? Bir bakalım. on üç dakika. Acaba bunu da bu bölüm bittikten sonra bu kurbağalı yeri açmaya çalıştık ya. Kurbağalı yeri. Bu bölüm bitse, bundan sonra bir tane daha bölüm çeksem, onu da başka bir gün yayınlasam. Hmm. Nasıl olur acaba iki bölüm? Bence güzel olur arkadaşlar. Şu anda çok video çekesim geldi. Neyse o zaman ne diyeyim, ne yapalım? Nereye? Video bu kadar mı olsa diyorum. O zaman güzel bir yerde bitirelim. Nerede bitirelim? Hmm, bir düşüneyim. Yeni evimizde bitirelim mi? Havuz yerinde. Ya da yok ya. Nerede bitirsek? Hmm. Yeni evi sonra gösteririz. Şurası neresi? Buraya hiç bakmadım. <laughs> Ay, yoga yeri. Yoga yapmak için ama minnacık. Bu ne? Neyse burada da bitiremeyiz. Burası dolu. Kay kay yaparak bitirelim. Kay kay yaparak bitirelim. Arkadaşlar burada da bir, <laughs> bir şey var. Diyeceksin ki abla ne kadar çok şey buldum. Ne kadar çok şey var. <laughs> Öyle. Bir sürü şey var. Neyse şimdi yanlışlıkla yaparım falan falan. <laughs> Neyse. Buradan. Buralarda bakın. Açılmıyor. Hadi bunu son bunu da göstereyim de tamam artık yani. Değil mi? Bunu açıyoruz. Sonra böyle düğmeler var her yerde. Böyle bunların hepsini böyle kırmızı yapıyoruz. Buradakinde bir tane daha olmalı. Ha. Oldu. Bir dakika. Burası mı açılıyordu? Yok. Nereye oluyordu? Arkadaşlar neresi oluyordu ben unuttum. Tamam. Üf, arkadaşlar çok unuttum ben ya. Ben unuttum. Neresiydi arkadaşlar? Acaba daha var mı kız? O yüzden mi olmadı? Bir tane daha olmalı ya. Yok. Neresi açıldı kız? Ben unuttum. Neresi açılmıştı ya? Burası. Burası. Bu neydi be? O neresini açıyordu be? Hmm. Neyse. Bir arkadaşım biliyordu. Ona sorarım. Arkadaşlar ha şu vardı. <laughs> Ne oldu be? Ha, ben yaptım değil mi? Sen şuraya. Sen buraya. Bakın arkadaşlar işte burası açıldı. Buradan böyle altın bir kaykay veriyor. Ne kadar güzel değil mi? Bundan kaydıralım. Bir tane karakterimiz. Gel bakalım sen. Şuradan. Kay bakalım. Ay ters kayıyorsun ama kızım. Kızım oraya kayacaksın. Uhu, çok tatlı kayıyorsun. Çok güzel kaydın. Gel bakalım buradan da bir tur kayalım. Allah. Çıkılın. Çekilin. Çıkılın dedim ya. Çekilin kızcık. Bu tatlı kız buradan kaymak istiyor. Ben şuradan başlatalım seni. Allah'ım. Aa gidiyor. Ay yine ters oldu bak. Niye beni beklemeden gidiyor bakayım. Şurada. Ay ya. Ay. Ay neyse arkadaşlar ben daha bununla uğraşamam. Allah'ım ya. Arkadaşlar gördünüz mü işte bir şey var demiştim. Burasıymış. Şurası şöyle. Şöyle. Bakın. Burada tek boynuzlu bir tane de altın şeyimizin kaskı burada.
Şöyle bakın ne kadar güzel. Çok güzel. Bu da böyle unicornlu. Çok güzel değil mi? Buranın, buranın gizemini de açmış olduk. Hemen şöyle güzelce altın şeyler giydirelim mi? Veya gel unicorn'a yapalım bu sefer, altın şeylerini şöyle yaptık. Böyle. Unicorn'la unicorn'uyla söyleyebilirim, daha güzel yapacağız şimdi sana. Bakalım bunu unicorn'u değil ama bunu, bunu yapmak zorundayız. Bakalım. Nım nım nım. Nım nım nım. Neresi ola, ne, neresi olabilir diyorum ya. Ne olabilir? Tamam. Sen gel bakalım. Ne kadar güzel oldum. Tatlı kız. Şimdi bir tane daha yapalım. Şöyle küçük bir kız çıkaralım. Buradan. Ha? Sen mi gelsen? Yok yok yok. Gelmişsin ya da vazgeçtim. Pardon. Ha, sen gel bakalım tatlı kız, sana da altın şeyini kombin yapalım. Buna bin bakalım. Hmm. Kask da tak. Emzik emiyormuş ama kaykaya biniyor. Baksana ne kadar da cesaretli. Hmm. Sen çık bakayım şuradan. Altın gözlük olmadığı için şu gözlüğü taktım. Wow. Ne kadar güzel oldunuz. Sarı gözlük var mıymış bakayım. Hihi. Sarı gözlük. Çok güzel var mı? Çok güzel bir tane var ama onu alamıyorum. Alamıyorum neyse. Neyse. Eldiven de taksak mı? Hadi bakalım bir tane unicorn'a bir tane altın kombini olana takalım. Çok güzel oldular. Ama dur, ilk indirmemiz gerekiyor. Tak bakalım. Çok şık oldum. Sen de çok şık oldun. Baksanıza arkadaşlar ne kadar şık oldular. Bu videomuzdan da o zaman bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Hepinize görüşürüz. Bir dakika. Like atmayı, abone olmayı videoma bunları unutmayın söylemeyi. Asıl söylemeyi ben unutuyordum. Arkadaşlar lütfen videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin için her, sizin için ne kadar uğraştım. Yani gizemler çözdüm sizin için. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum canlarım benim. Hepinize görüşürüz. Kapatamadım ya. Görüşürüz.